Oğlum yine anahtarı bulmuşsun. Barney. Allah'ını seversen şuna bir bak. Çocuk anahtar hastası oldu. Bak. Bak. Sence o yiyecek bir şey mi? Ver onu ver. Hiç öyle bakma ver. Alacağım ben onu senden. Ver. Aa, bir de kızıyor. Versene oğlum. Hayır bırak. Sen nerede buldun yine onu? Barney bırak, Barney bırak. Barney. Bırak oğlum bırak, bırak onu bırak. Bak yazık sana. Yapma. <laughs> Şöyle bir düşersen görürsün sen. Ben alacağım onu. Hiç kusura bakma. Ver. Ver oğlum ver ver ver. Niye ama? Nırç. Ona oyun olur mu? Olmaz. Biliyorsun değil mi? Hayır, onu da kemirme. Olmaz vermem. E tamam al da. Şşt. O kadar da demedim. O kadar da demedim. Ver. Oğlum. Hadi git başka bir şeyle oyna. Tamam mı? Bak abla bir gelirse görürsün sen. Ablası, <laughs> ablası anahtarını vermiyor. <laughs> Vallahi vermiyor. Al. Al ablası.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Sana sövüyor ama ne sövüyor bilmiyorum.
Ben de ona söylüyorum.
<laughs> Bak yine aldı. Ne oldu? Korktun değil mi? Alamıyorsun. Abla geliyor. Hayır. Hayır Barney, abla geliyor. Yok annem vallahi hiç dinlemiyor.
Ayakta da duramıyor.
<laughs> O oyuncak sanıyor. Ama ben alırım. Ama ben alırım. Bazen konuşmayı unutuyorsun sen. Farkında mısın? Hayır. Hayır. Barney. Burada. Burada. <laughs> Nasıl kaçırıyor görüyor musun? Barney, onu ne yapmaya çalışıyorsun? <laughs> Şimdi onunla beraber aşağı yuvarlanacak. Annem. Annem o senden büyük. Barney bırak, Barney bırak. Barney bırak. Oğlum bırak. <laughs> Bırak. Yok vermem. Al. Alamazsın ki. Şimdi kızarsın. Şimdi kızarsın sen. Şimdi kızarsın sen. Bırak. Bırak bebeğim bırak.
İyi al oyna. Seninle uğraşamayacağım. Bak bak kapağı da burada. Bu daha küçük bence. Al onu bırak, onu bırak. Onu bırak al. Aa geçen gün içinde su içti ya. Unutmamış bak içinde su arıyor. <laughs> Gülüme geliyor. Barney onu bırak, sana çay getirdim al. Al oğlum. Al oğlum çay iç. Hadi al. Hadi paşam. Oh. Bugün çay içmemiştin değil mi sen? Afiyet olsun oğluma. Çocuğumun çay saati geçmiş ablası. <laughs> Yeter mi? Bence yeter. Ne diyorsun? Birazdan mı içeceksin? İyi al. Oh bal şeker olsun oğluma. Tamam bence bu kadar yeter. Bence bu kadar yeter çay. Biraz mola. Olur mu? Olur mu oğlum? Tamam mı? <laughs> Halen istiyor. Birazcık daha mı içeceksin? Ha, onun içine koyalım. Olmaz o. O onun içinde olmaz. Madem burada iç. Sabah şekeri. Evet dostlar biz çaya alışkınız. Sabah sabah çay içmeden olmaz. Değil mi anne? Hadi bir yudum daha al yeter. Daha bunun ikinci çayı var. Yok yok başka veremem gelme.
Hadi ver bana.